Evet arkadaşlar, sayfa otuz dörtten devam ediyoruz. Ee, konu başlığımız yeni bir konu başlığı: üçgende açı kenar bağıntıları. Ee, şimdi bizim e, burada ne diyor bize ona bir bakalım önce. Bir üçgende büyük açının karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında da küçük kenar vardır diyor. Ee, yani açının karşısında açı büyük olduğu zaman açının karşısındaki kenar da en büyük kenarı olmuş oluyor üçgenin. Burada ilk sayfada bu anlatmak istediği şey bu. Zaten ilk sayfa çok basit. Bakalım şimdi birinci sorumuza. Ee, üçgeni vermiş, A B C üçgenini yedi, sekiz, dokuz olarak. Ee, buna göre iç açıları nasıldır demiş. Şimdi zaten siz şunları biliyorsunuz. Bir A B C üçgeni varsa A'nın karşısına A diyorduk, B'nin karşısına B diyorduk, C'nin karşısına da C diyorduk. Yani A B'den büyükse, B de C'den büyükse kenarlar arasında da bu bağıntı vardır. Yani A açısı büyüktür, B açısı büyüktür, C açısı diyorsa biz hemen kenarlar arasında da A kenarı, B kenarı, C kenarı diye bir sıralama yapıyoruz. Bu sayfada anlatılanlar bu. Birinci soru zaten çok kolay gördüğünüz gibi. En büyük kenar şu B kenarı biliyorsunuz. Şu A kenarı, şu da C kenarı. Ee, en büyük B açısı, sonra A açısı, sonra da C açısı, küçükten büyüğe sıralayın demiş. İkinci soruya bakalım. Ee, ne demiş? A açısı C açısından küçükse demiş. Ee, A açısı C açısının A açısının karşısında hangi kenar var? X kenarı var. C açısının karşısında da sekiz var. O zaman A C'den küçükse X de sekizden küçüktür. X sekizden küçükse C'nin alabileceği, e, X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri sekizden küçük yedi olacaktır. Üçüncü sorumuza bakalım hemen. Ee, A B C üçgeninde demiş. Açıyı vermiş yetmiş derece, dikkat ediyoruz. Bakın güzel bir soru bu, çok zor bir soru değil aslında. A B kenarı C, B C kenarından küçük demiş. A B kenarı B C kenarından küçük demiş. A B kenarının açısı, yani karşısındaki açı nedir? C açısıdır. Ben hemen C küçüktür. B C kenarının karşısındaki açı da A açısıdır. C açısı A açısından küçüktür dedik. Şimdi C ile A arasında böyle bir bağıntı olduğunu biliyoruz. Bu açı yetmiş derece ise B açısı, geriye iki açının toplamına yüz on derece kalmış olur. yüz onu ikiye böldüğünüz zaman, yani bunlar eşit olsaydı bile, şu uzunluklar birbirine eşit olsaydı bile yüz onu ikiye böldüğünüz zaman şu açılar elli beş elli beş paylaştırılırdı. E bize e, A açısının değerini sormuş. Yerine elli beş elli beş niye en küçük yaptık? En küçük değerini sorduğu için elli beş elli beş yerine elli dört elli altı yaptık. Yani elli üç elli yedi elli iki elli sekiz diye devam edebilirsiniz tabi. Ama bize en küçük değerini sorduğu için elli dörde elli altı olmuş olur. Tam sayı dediği için elli altıyı alıyoruz. Dördüncü sorumuz yine basit bir soru. A B C üçgeninde açı doksan derece demiş. Yandaki verilen bilgileri kontrol ediyoruz. A C uzunluğunu yazmış, B C uzunluğunu yazmış, X. Ee, şimdi biz buradan X'in alabileceği en büyük değeri bulacağız. Şimdi doksanın e, bir üçgenin bir iç açısı doksan derece ise diğer açılar A ya da C açısı mecburen ne olmak zorunda? doksandan mutlaka küçük olmak zorunda. Yani en büyük kenarımız bizim burada nedir? altıdır. O zaman X kenarı da ne olmak zorunda? altıdan küçük olmak zorunda. O zaman cevabımız da A şıkkı olmuş oluyor. Şimdi geçtik öbür sayfaya. Ee, önce ne demiş bir bakalım arkadaşlar şuraya. Ee, bu tür sorularda en küçük veya en büyük açının karşısındaki kenar şeklinin en kısa veya en uzun kenarı olmayabilir. Mesela bir sınıfın en uzun boylu öğrencisi tüm okulun en uzun boylusu diyebilir miyiz diye size bir düşünme şeyi yazmış. E, düşünme baloncuğu yazmış. Şimdi e, örnek sorudan önce örnek soruyu bir anlatmak istiyorum. E, elli dokuz altmış bir topladık. Şu açımıza kaç kaldı? altmış kaldı. Aşağıda da çözümü var zaten. Oradan e, bakıp bakıp yazıyorum. Şurası da kırk dört dereceymiş. Topladık. yüz seksenden çıkardık. kırk dört derece kaldı. İki üçgeni ayrı ayrı düşünüyoruz. Mesela bu soruda en kısa kenar hangisidir demiş. Şu üçgene baktığımız zaman kırk dört derecenin karşısındaki kenar budur. B kenarıdır. Fakat şu üçgene baktığımız zaman bu üçgenin en kısa kenarı nedir? elli dokuz derecenin karşısı, yani E kenarıdır. O zaman bu B kenarı bunun bu şeklin e, en kısa kenarı olamaz. Neden olamaz? Çünkü bu bunun kısa kenarı ama şunun en uzun kenarı. Onun için buradaki en kısa kenarımız ne olur? E olmuş olur. Şimdi hemen pekiştirelim. Birinci sorumuza bakalım. Ne demiş? Bakın arkadaşlar, iyi bakın. Ee, arada sırada telefona bakıyorum. Ee, güzel çekiyor mu diye. Güzel çekiyor herhalde. Sorun yok gibi. Ee, bir telefon tutacağı buldum. Belki onunla biraz daha sağlıklı olabilir.
A B C A C D üçgenleri demiş. Bazı açıları verilmiş. Şimdi burada en uzun kenarı sormuş. seksen, yüz elli, buraya ne kaldı? Hemen otuzu yazdık. Bu açı, bu üçgenin de diğer açıları hakkında bir fikrimiz yok. Bizim için en uzun kenarı sormuş. Burada yüz derecenin karşısı şu üçgen için, şu taradığım üçgen için burada yüz derecenin karşısı en uzun kenardır. Ancak şu üçgene geçtiğimiz zaman burada en uzun kenar başka bir yeri gösteriyor. Onun için bizim en uzun kenarımız burada nedir? B C kenarıdır. Ona dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bir daha ikinci soruya bakalım. Aynı mantıkta sorular zaten bunlar. Aynı soru bakın. doksan derecenin karşısı bu üçgende en uzun kenar, yani D B'dir. En uzun kenar. Ama öbür üçgene geçtiğimiz zaman bu bunun en uzun kenarı burası altmış beş derece olduğu için altmış, elli beş daha yüz beş, buna da yüz on beş, buna da altmış beş derece kaldı. Bu üçgenin en uzun kenarı ise budur. Şu kenar, altmışın gösterdiği kenar bu üçgenin ortanca kenarıdır. Ona dikkat ediyoruz. Buradaki en kısa, mesela şu üçgenin en kısa kenarı budur. Üçüncü soruya bakalım. Yani burada ne oldu? Cevabımız B C'yi göstermiş oldu. Yani oklar en son şeklin neresine gidiyorsa o en uzun kenarımız ya da soruya göre en kısa kenarımız olmuş oluyor. Üçüncü sorumuza bakalım. Açıları vermiş. Dikkat edin, A D paraleldir B C demiş. Geçen dersimizde öğrenmiştik. Hemen bakın Z kuralından bu elli ise bu da elli yazdım. Ee, yüz yirmi buna altmış kaldı. Ee, şuraya e, doksan derece kaldı. Neden doksan derece kaldı? elli artı kırk doksan, buna doksan derece kalmış oldu. Yani bilinmeyen açılarımızı yazdık. Bize neyi sormuş? En kısa kenarı sormuş. Burada bu üçgende en kısa kenarımız kırkın karşısı, yani B kenarımız. Ama B kenarımız şu üçgenin gördüğünüz gibi en uzun kenarı. Onun için buradaki en küçük açı da elli derece olduğu için küçük açı karşısında da küçük kenar bulunur diyoruz. Dördüncü sorumuza bakalım. Ee, A B C eşkenar üçgen. Eşkenar üçgeni biliyorsunuz. Bütün açıları altmış derece. altmışı yazdık. altmışı yazdık. yirmi olduğu için buraya kırk yazdık. Ee, daha sonra altmış, yirmi daha seksen. Şu açı seksen oldu. İki iç açı, bir dış açı eşit. Şurası da yüz derece olmuş oldu. Ee, burada da tek tek şıkları incelerseniz E şıkkına bakalım. Neden yanlış? A B uzunluğu B D uzunluğundan küçük demiş. A B uzunluğu şurası, B D uzunluğuna bakalım.
B D uzunluğu burası. E gördüğünüz gibi şu üçgenin kenarları arasında böyle bir bağıntı yok. Onun için yani B D daha küçük demesi lazımdı. B D'nin açısı daha küçük çünkü arkadaşlar. Onun için o da yanlışımız olmuş olur. Diğer şıklara bakarsanız doğru olduğunu görebilirsiniz.